Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mats Julian Hummels'in kariyerini anlatacağım arkadaşlar. Ama anlatmadan önce sizlere ekranımı göstereceğim. Aslında iftardan sonra çekecektim arkadaşlar ama iftara daha var. O yüzden ekranımı tanıtmasam olmaz zaten. Arkadaşlar iki yanımda da YouTube'u 4 Nisan'da bırakıyorum. Şaka değil, gerçek. Neden? İki yanımda abone sayısı az, yorum sayısı az, beğenme sayısı az, izlenme sayısı az olduğu için iki kanalımda da YouTube'da 4 Nisan'da bırakacağım. Evet Ömer arkadaşlar, kankamın kanalı burada. O yüzden uzatmayacağım. Abdullah kanalını tanıttıktan sonra arama kısmından diğer kanalları da tanıtacağım. Hemen çabuk anlatmam lazım. Abdullah'ın kanalını da göstereceğim birazdan. Evet şimdi. Abdullah kanalı da burada gördüğünüz üzere. Şimdi çabuk olmam lazım. Sen Meza'dan başlayalım ilk önce. İnşallah YouTube'a geri döner. 3-4 aydır da video atmıyor o da. Ve Bilal MZ. İnşallah geri döner YouTube'a. Ara vermişti ama inşallah geri döner yani. Arkadaşım Sefa Albayrak'ın kanalı da burada. Gördüğünüz üzere. Evet. Gördüğünüz üzere. Bu da var. Evet. Burada. Merigoyin. Yani Onur MNS'nin kanalı arkadaşlar. 2 saat önce çıkmış. Serhat abi zaten adamın kralı. Bir gün önce çıkmış videoyu, yani bir gündür video atmıyor. Ve Tayfun Dereli. Gördüğünüz üzere bugün çekmiş. Ve transfer fısıltıları Barış abi. Zaten anlatmaya gerek yok. Kral adamın dibi. 4 gündür video atmıyor. Ve hücum attı. Zaten başka bir şey denilecek bir şey yok. Çok iyi çekiyor. Bir gündür video atmıyor.
Başka anlatacağım yok galiba. Direkt ikinci kanalda geçeyim. Yani Beşiktaşlıyım arkadaşlar ama dün de Trabzon'un yaptığı çok ayıp yani arkadaşlar. Çok ayıp. Gördüğünüz üzere ikinci kanalda burada. Şimdi 6 milyon lira piyasa değeri var. 1.91 boyunda. Mats Julian Hummels stoper oynuyor. Kariyerinde Bayern Münih altyapı, sonrasında Bayern U17, Bayern U19, Bayern ikinci takım, sonra Bayern'in altyapısından çıkıyor, sonrasında Dortmund'a kiralanıyor, sonrasında Bayern Münih kiralıktan geri dönüyor, sonrasında Borussia Dortmund'a 4,5 milyon liraya transfer oluyor, sonrasında Bayern Münih'e 35 milyon liraya transfer oluyor, sonrasında 33 milyon liraya da Dortmund'a transfer oluyor. 60 milyon lira piyasa değeri iken şimdi 6 milyon lira piyasa değeri var. Yaşı da 35 ama yani Süper Lig'e gelirse iyi katkı vereceğini düşünüyorum. Reklama girdi arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu da fazla uzatmayacağım. Uzatmak da istemiyorum videoyu. Hani olmaz yani arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Bu sezon ne yapmış? Bu sezon 29 maçta 3 gol, 6 sarı kart, 1 kez kırmızı kart, 2050 dakika sahada kalmış. Toplamda kaç gol atmış ona bir bakalım. 511 maçta 46 gol, 22 asist, 61 sarı kart, bir kez cezalandırılmış, iki kez de kırmızı kart görmüş arkadaşlar. Yani 42.057 dakikada sahada kalmış arkadaşlar. Umarım Türkiye'de iyi bir katkı vereceğini düşünüyorum. Yaşlı ama Türkiye'de iyi oynar. Bu da herhalde Reus'la beraber gelecekmiş Trabzon arkadaşlar. Öyle gözüküyor.
Borussia Dortmund'un iki efsane futbolcusu artık Süper Lig'e yakın diyebiliriz. Evet. Mats Hummels'i de tanıttık. Görüşürüz arkadaşlar. Yani Mats Julian Hummels. Mats Julian Hummels tanıttım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.